Merhaba. Macerana başlamadan önce sana geçmişten bir hikaye anlatmama izin ver. Lütfen. Otur ve dinle. Bu hikaye çok önemli. <laughs> Uzun zaman önce dünyada iki ırk huzurla hüküm sürdü. İnsanlar ve canavarlar. O kederli güne kadar savaş çıktığında iki ırk arasında. Ekranına attı kanka vallahi.
Devam devam.
Savaş vahşiceydi. Bozulan arkadaşlıklar ve kaybolan ruhlarla. Sayıda çok azı kalmıştı ve yorgun düşmüşlerdi savaştan. Canavarlar teslim olmuştu. Bir büyüyle yer altına gömmüşlerdi. Bir zamanlar ev diye andıkları. Uzun yıllar sonra. Daha Abbott. iki yüz bir X. Yeryüzündeki efsaneler gidenin geri dönmediği bir dağdan bahseder. Soğuk ve ıslak. Bir insan çocuğu o yağmurlu günde bir sığınak aradı. Ve gerisi tarih.
Oh shit. Bak sürekli böyle giriş yapıyor. Hey selam, bugün T S Underswap oynayacağız ve yanımda The Çevirmen var. Merhaba.
Evet benim arkadaşlar yine artık biliyorsunuz olayı.
Evet, yine çağırdım, yine verdim beş dolar.
Uzatmaya gerek yok.
Back in game. Bugün T S Underswap'e başlangıcımızı yapıyoruz. Direkt nut num heh tamam. Done. Yes. E Burak, bu T S Underswap hakkında ne düşünüyorsun?
Valla çok iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum ben. Underswap'e yeni bir soluk kattığını düşünüyorum.
Hadi bakalım. Ayağa kalktık, kırmızı gözlü aç. Abo uçar.
Bu kadar arkadaşlar.
Koşma var mı?
İleride var.
Kötü oyun. bir puan.
İleride var hocam, dur ya.
Türkçe var mı?
Yok.
bir puan. Hadi.
Varsa ben niye varım hocam?
Hadi bu doğru. <gasps> Demi.
Bekle gitme. Hem de var rehberlik, geri gel.
Ha gelin bak.
Selam ben Temi. Tem Shop'a hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oha, havalı bir insan. Tem havalı insanlara bayılır. İnsan alır özel indirim.
Let's go.
Tem Shop'ta çok fazla ürün var. Güzel ürünler, harika ürünler ve senin için yer altındaki en iyisi. Bilgi.
Bilgi.
Hah, para yok mu? Sıkıntı yok. Tem'de var farklı bir ödeme şekli.
Ne? <laughs>
Bak o önemli değil. Tem'in öğretme zamanı değil mi?
Hadi öğret bana bakalım.
Oo, ruha bak.
O.
Çok güzel. Yer altında ruh değerli. Herkes ruhu ister. Senin ruhun varoluşun simgesi. Bu da çok önemli olduğu anlamına geliyor. Ancak bunun yüzünden insanlar onu almaya deneyecek. Bu iyi değil. Ruhunu yön tuşuyla kontrol etmen lazım.
Edelim.
Ve saldırıda kaçınman. O hayır, bir atak geliyor.
Nerede? No.
Ataktan kaçın.
Kaç kaç geliyor. Ha? Okey, kaçtım. Başardın mı Tem?
Oo, insan usta değil mi?
Ne?
İyi iş. Mükemmeli başardın. Doğuştan geliyorsun. Fakat bu bitmedi. Daha fazla öğretme.
Şunu tabletini alayım da dur. <gasps> Temi.
Oo bak bu senin alvi. Bu da sevgi demek. Sevgi hayatta çok önemli. Hayatta kalmak için sevgi lazım. Ve time istiyor çok sevgi.
Çok sevgi.
Yani insan öğretmenin fiyatı şu ki, şu ki, şu ki hemen sevgi vermek.
Vay.
He.
Kaçacağım değil mi? Hop, hadi.
Sorun ne insan? Hem öğretmeyi bitirdi. Hem sadece sevgi istiyor. Hemen sevgiyi hediye etmek istemiyor musun?
İstemiyorum.
Şuna ne dersin?
İstemiyorum ya.
İnsan lütfen. Geri gelmen lazım. Söz vermiştin. Senden kaçmayı bırak.
E Allah yedi.
Ha, seni yanlış yargılamış olmalıyım. Açıkça burada ne olduğunu biliyorsun.
Aa, aa, aa ne oluyor ki burada?
Ya da belki de bilmiyorsun. Her şeyden sonra buraya bir ruhla böylesine yürüdün ve benim burada oturup hiçbir şey yapmamamı mı bekledin? Bu kadar uzun zamandır ruhsuz geçirdiğim zamanlardan sonra. Eğer cevabın evet olduğunu düşünüyorsan ancak üzgünüm fakat ölümüne yanıldın. O yüzden bana bir iyilik yap ve bana ver kendi ruhunu.
Aha. Aha. Thumbnail al, tab thumbnail, thumbnail al, thumbnail aldım. Thumbnail alıyorum arkadaşlar, bekleyin. Heh. Arkadaşlar bu sırada siz de bir like atmayı.
Selam. Orada biri mi var? O, o. Bu o.
Deme beni rahat bırak.
Ne eğlence bozan değil mi? Bu kadar eğlendikten sonra sadece birini gelip her şey yapması için. Sanırım Tem'in gitmesi lazım şimdi.
Görüşürüz.
Şimdilik görüşürüz insan.
Görüşürüz, bir daha geri gelme hadi, Allah belanı ver. Azgore.
Oh ben.
Oo, Bowser sesi çıkarman gerekiyor.
Aa sen bir insansın. Senin türünü bayağıdır görmedim. Ve ne kadar da gençsin. Anladım, incindin mi? Çocuğum. Daha erken ve daha fazla hazırlanmış şekilde gelmediğim için özür dilerim. Belki de şu çiçek yatağının üzerine bir minder yerleştirmeliydim. Fakat sanırım bu artık önemli değil. Selam. Benim adım Asgore Dreemurr. Ve her gün buraya çiçeklerle gelmek için gelirim. Ancak bugün bir istisna olacakmış gibi gözüküyor. Kalk çocuğum. Sana bu antik koridorlarda yolculuk rehberlik edeceğim. Yürüyebiliyor musun? Ha, iyi. Gel benimle.
Merhaba Asgore.
Ruin Home'a hoş geldin. Canavar medeniyetinin eski başkenti.
Oh şey.
Hala çözümü bekleyen bulmacalar var ileride. Ve aslında neden sana göstermiyorum?
Göster bakayım bana, bu nasıl checkpoint lan bu? Hadi alayım. Körler için yapmışlar.
Komik. Bazen Ruin Home'un ne kadar küçük olduğunu unutuyorum. Gel sanırım yaşlılıkla gelen bir şey bu ha.
<laughs> Yaşlı. <laughs> Allah ben de. Ya kanka hiç de gülemiyorum.
Yani madem ki buradayız, neden ilerlemek için bu bulmacayı çözmen gerektiğini merak ediyor olabilirsin. Savaştan kısa süre sonra insan işgalcileri saptamak için bu bulmacaları inşa ettik. Bir süre sonra ancak orijinal amaçlarından saptılar ve hepimizin hayatlarının bir parçası haline geldiler. Bugünlerde ilerlemek için bulmacayı çözmek gelenek. Yani ne diyorsun? Hadi bir deneyelim.
Hadi deneyelim. Hangisi? Bu. Bu. Tek attım. Atamadım.
Oh oh oh. Ne yazık ki bu, <laughs> bu doğru çözüm değildi. Hadi sana göstereyim.
Hayır gösterme, ben yaparım. Ben beni bırak, beni bırak.
Şimdi bu bulmaca kafa karıştırıcı geldiyse anlıyorum. Ancak ileride engellerin büyüyeceği için onlar için hazırlıklı olman gerekecek. Gelecekte daha fazla tabela okumayı öneririm. Gerekli bilgileri kaçırmamalısın.
Doğru.
Fakat her şekilde hadi diğer odaya gidelim.
Bunları mı okumam gerekiyordu?
He.
Bunlar ne, ne bomboş yapıyor.
Bana sol basman lazım. Şimdi daha kolay bir şeyin üzerindeyiz. Bu bulmacayı tamamlamak için şu iki labirentten geçmen lazım. Doğru düğmeleri çevir ki bariyerleri alçalt. Yanlış yerini çevirmek bir cezayla sonuçlanacak. O yüzden dikkat et.
Ne düğmesi ya?
Ha.
E ben geçemiyorum ki. Aa, dıt şuradan şöyle nice. Oo çok iyi.
Hangisi ha?
Soldaki.
Soldaki ya, soldaki. Aa değilmiş. <laughs>
Mükemmel iş. Kesinlikle buradaki bulmacaların nasıl çalıştığını anlamış gözüküyorsun. Ne yazık ki ileride çok daha zor engeller var. Onları gelecek odada açıklayacağım.
Hadi bakalım. Bildiğin Undertale ya bu, Allah Allah. Bu oyunun nesini seviyorlar ya.
Ne?
Bildiğin Undertale.
Nereye, nereye gidiyorsun kanka?
Ben bilmiyorum ki. Koşma yok. Kötü oyun.
Koşma gel, ileride gelecek ha koşma. Ha, işte buradayız. Bu odanın ilerisinde eski bir antrenman odası var. E altında bir insan olduğundan dolayı canavarlar sana saldırabilir. Şimdi yanlış fikre kapılma. Birçok canavarın hala insanlık arası kötü. Her türlü kendini savunmayı öğrenmen lazım. Bir dertte katılmak ister misin çocuğum?
Hayır.
Pekala, iyi o zaman senin yargına güveneceğim.
Güveneceğim.
Sen bayağı havalı çocuksun ha. O zaman burada daha fazla zaman harcamaya gerek yok.
Aha. Aha geldi geldi geldi.
Sen evet, çok güçlü, çok akıllı olduğumu sanıyorsun.
Ama kanka Asgore'da ses aynı olursa olmaz.
Hani ne yapabilirim? Seslensen vereceğim orada. Ne, ne diyeyim istiyorsun değil mi?
Harun Can nasıl Regular Show'daki Mordecai ile Adventure Time'daki Finn'i?
Ben, ne, ne yapabilirim ya bunu?
Ben biliyorum.
Ben ne yapayım oğlum bunu?
beş dolar. Sen bana söyle ben çevireyim. Ne? Çok güçlü ve çok akıllı olduğunu mu sanıyorsun?
Gerçek kendi kendi sesini kullandın ki. O kadar ki antrenmana bile ihtiyacın yok mu?
İşte bu, işte bu, işte bu.
Ben hiçbir zaman daha önce bu kadar, bu kadar hakarete uğramadım, uğramadım, uğramadım.
<laughs> İşte bu.
Bağırmasak mı?
Komşular gelecekler.
Sözlerimi olabildiğince işaretle insan. Bu andan itibaren biz ölümüne düşmanlarız. Hiç duymuyorum ama. Pe pekala bu e, beklenmedikti.
Evet öyleydi.
E, e, e.
Mad Dummy'ye mi şaşırsam, bunu nasıl dublajladığını mı şaşırsam anlamadım.
İlerlemeden önce sana bir şey vermek istiyorum.
Ha? Ha okey, telefon tamam tele telefon ha günlük mü?
Günlük eklendi.
Ne?
Bu bir günlük. Ve bazı pasta boyalar. Bunlarla istediğin her şeyi not edebilirsin.
Not etmek.
Profil olsun, not olsun ya da karalama olsun. Eminim iyi kullanacaksın onu. Aynı zamanda ileride olacağım. Düşüncelerini kaydetmekte veya bir mola almakta kendini özgür hisset. Bu oda sonuçta huzurlu değil mi? Piknik için veya bir çay partisi için mükemmel bir yer. Eh, yine bomboş konuşuyorum ya.
Yok konuş konuş. Nasıl oluyor, video bir saat olacak ya, konuş.
Her türlü insan zamanın tadını çıkar.
Aa günlük. Bakalım günlük nerede?
Burada
Journey. Aa kullandım. Bu ne? Oh shit.
Burada görevler falan var.
Hiçbir şey toplamamışım. Görevim de yok. Canavar. Asgore canavar diyor. Kavga çıkar. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Sevdim. Bakalım bu odada ne var? Evet. <laughs> Lan oğlum gitsene, istemiyorum ben seni.
Oh! Ohoho! Şuna da bir bak. Bu bir kase şekerden başka bir şey değil. Baksana neden kendine bir parça şekerle şımartmıyorsun? Sonuçta kazandın bunu.
Ve ne yapacağımı biliyorsun değil mi Burak?
Ben yiyeceğim ben. Yani. Bu sana bakıyor ha.
Oo, <laughs> kaç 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 kaç. Yarısı bitti değil mi oyun?
Oha.
<laughs> Lan bu ne? Öldürürüm ki. Lan Asgore öleceksin, gebereceksin lan. İntihar.
Evet. Evet. Asgore, iyi misin? Aa, evet, evet. Ben ben bayağı iyiyim. Üzgünüm. Buradaki arkadaşım sadece korkmuştu.
Yo ben öldürmeye çalışıyorum.
Hiç zarar vermek istemediler.
İstedim.
Evet, evet. Eğer öyle diyorsan umarım ki daha iyi hissediyorsundur. Evet.
Bu kurbağa kaçma lan gel.
Allah
İki level olacağım ben.
Çocuğum o Frogit zarar vermek istemedi. Kendini savunmak ne kadar önemli olsa dahi bir uyarı olmadan saldıramazsın.
Doğru, önce beni dövme dayak yedikten sonra saldırabilirim. Ben geçtim yanlışlıkla.
Ani bir şekilde ani bir şekilde vahşete başvurmak doğru cevap değil. Özellikle daha saldırılmamışken. İlerleyelim.
Hadi ilerleyelim. Ya bir daha gelirse yok ederim ha, onu da söyleyeyim.
Şimdi o zaman Ruin Tomb'un geri kalanı boyunca ilerlemeden önce ufak bir yürüyüşe çıkarız diye düşünmüştüm.
Hadi çıkalım lan.
Şu manzarayı tadını çıkarır ve bir süreliğine muhabbet ederiz. Hadi gel genç.
Oğlum ne güzel ha. Toriel bizi satıp kaçıyordu burada, hatırlıyor musun?
Ah, şu, şu şekilde bir koklasana.
Ah bok koku.
Biliyorum o kadar büyük bir şey gibi gözükmeyebilir. Onlar çiçekler yani işin sonunda. Ancak görüyorsun ya, bu ondan daha fazlası. Bu dünya bizim hapishanemiz olmak için kurulmuş olsa dahi parlak gökyüzünün ve cıvıldayan kuşların altına kilitleyen hayat tohumlarını ve bununla birlikte umutlarını serpmeye devam ediyor. Daha iyi bir yarın için, huzur için, özgürlük için bir umut.
Vay be.
Biliyorsun ya, işte ben bunun gibi zamanlarda geçmiş anımsarım. Örnek olarak çiçekleri ve yeryüzünü düşünürken genç ve daha enerjik dolu günlerimi hatırlamadan edemiyorum. Aman kendimi nasıl, ne kadar bela sokardım öyle. Dünyayı keşfediyorduk, hayatın birçok gizemini sorguluyorduk. Kimsenin c- gitmeye cüret etmediği yerlere gidiyorduk. Kararlı olduğumuz o anlardan bir tanesini şu an hatırlıyorum. Fakat sanırım bunların hepsi geçmişte. Her şeyin sonsuza kadar dayanamaz. Genç.
Tamam, susacaksın mı artık? Azgor sus, beni sal, bana kontrolü ver bana.
Bu arada bir şey söyleyeceğim kanka. Bunu doğru mu bilmiyorum ama bu sekans seviyor musun? Çünkü adamlar dedi ki bununla ilgili. Her bölüme böyle bir sekans koyacağız dedi. Şöyle yürüyücü bir sekans.
Ağzınıza sıçayım. Dur dur, beni sinirlendirdiler. Bu ne o?
Niye geldiğini soruyor kanka. Seç gitsin artık.
Oh shit.
Ya.
Burak çok zor kanka.
<laughs> Zor soru bu arada. İt ne oğlum? İt ne?
Ben ititsim.
Hayvan mısın oğlum? İt ne?
Ne diyorsun lan?
Kanka bak orada sağ tarafa bak, gözlüklü marul kafa bir adam olması lazım kanka.
Şu mu?
Evet o. O. Lan lan. <laughs> Kanka adam niye?
Çocuğunuzdaki. Tamam hadi. O aldı dersini, aldı o dersini
Ha, zamanın ne kadar hızlı geçebildiği çok inanılmaz. Özellikle benim kadar yaşlı olduğunda. Ho ho ho.
aldı. <laughs>
Madem ki sona ulaştık, biliyorum ki hala daha korkmuş olmalısın. Ancak e, biliyorum ki kimsenin canını yakmak niyetinde değilsin. Sadece lütfen gelecekte daha dikkatli ol.
Tamam bana bırak artık be.
Yine de kapasiteni kanıtladın. Gel. Hadi evime geri dönelim. Belki de orada...
Aha, aha telefonu çaldı.
My God.
İnternet temsilciniz ya.
Kim olabilir bu? Selam. Nasıl şey yapabilir? Aa, aa. Oh, tanrım. Bu kesinlikle beklemedik. Onu çözmek için oraya orada geleceğim. Özür dilerimle bir şey aniden çıka geldi. Bazı işleri halletmem gerekiyor ki bu da bir süre yalnız kalacağın anlamına denk geliyor. Biliyorum, biliyorum. Ruined Home'u anlayabileceğini kanıtladın. Ancak görünüşe göre birileri bir sıkıntı çıkartıyor. Canavarları taciz ediyor ve kızgın ve yüksek sesle bağırıyor.
Aa, kim lan o Mad Dummy olabilir mi? Olabilir.
Sana güveniyorum. Ancak güvenliğin için endişeliyim. Aa, görünüşe göre ekstra bir cep telefonu var. Lütfen al bunu.
Let's go beleşe go.
Bana ihtiyacın olduğu bir anda hemen ara beni.
Tamam bak, bir telefon uzağımdasın ha. Paraya falan ihtiyacım olursa direkt seni ararım.
Yakında geri döneceğim. Lütfen güvende kal genç.
Genç adamım. Fidan gibi çocuğum oğlum. Checkpoint. E, aldık. Bundan sonra tekiz değil mi?
Hı.
Ne oluyor lan? Bak direkt geliyor, görüyor musun? İyi. He.
Evet.
Ha.
Bunları boş verin.
E, e, bu nasıl? Bam. Öldü mü? Ölmedi. Ya. <laughs> Allah, bu ne? Kanka bu, bu ne, ne yapıyor oğlum? Bam.
Yani. İyi olursa tasarlamış kanka, bir şey yok.
I won. bir mi iki mi üç mü yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar şu anda. Hemen bekliyorum. on üç doksandan çare yazıp orta olsun.
Ortadan git bari.
Kesin en zoruna vermiştir bu bana.
Yok kanka, soldaki daha gıcık bu arada. En sol taraf daha gıcık.
Ne yapacağım? Ya hayır sen geber.
<laughs> Bu arada oyunda tuhaf bir şey var kanka, onu söyleyeyim. Eğer ki böyle bir odada kalırsan canavar, sen canavar encounter sesi gelirse ama encounter'a giremezsen oyun bug'a girdi sanma ama bug'a girmemiştir. Odadaki encounter sayısı bitmiştir. Onu biraz tuhaf ayarlamışlar.
Okey. Bam. Ne yapacağım şimdi burada?
İşte onları sağdaki yere göre soldaki yere ittireceksin.
Hiçbir şey anlamadım.
Ya sağda sağ tarafta hangi ha?
Ha anladım anladım anladım. Tamam tamam anladım tamam diyorum. Ben zi- lan.
Değilmiş kanka öyle, ben de hatırlamıyorum biliyor musun?
Aa, heh tamam tamam tamam.
Ya tam tersiymiş kanka.
Orta devam. Allah belanı. Bu ne?
Aa, yanlış yerden gittin kanka. Yanlış yerden gittin.
Aa buradan gidelim o zaman. Bir insanın hiç mi şansı olmaz?
Aa, yanlış yerden gittin kanka.
Ya bir de can. Bam. Alo atladık çok iyi. Tak tak sağ. Let's go doğru. Bu ne?
Kanka sağ, sağdaki yeri okusak daha iyi olur bence.
Buradaki tiyo yalnız çok iyi değil mi?
Bilmiyorsan kanka anlamadım. Benim ki bu tabela yeri ha çapraz sol alttan başla. Sağ altta bitir.
<laughs> Sol alttan başlayıp sağ alttan mı bitiyor?
Hop. Yani sol altta başlıyoruz ve sağ altta bitiriyoruz.
Okey. Bu o zaman.
Çapraz gidiyor ayrıca.
Bu o zaman bu o işte bu. Ama bana öyle tiyolar vermene gerek yok.
Heh.
Ben bir e-sporcuyum.
Ya aşağıdan yukarı dönüyor, yukarı aşağı yukarı.
O kesin tam tersidir.
Kesin o tam tersidir var ya. Yani sizden daha akıllı.
<laughs> Easter egg, Easter.
İşte renk. Niye tam anlamadım. Lan yani selam. Umarım Windows senin başına fazla bela açmıyordur.
Açıyor.
Ha, gerçekten mi?
Ya, duydu lan beni.
Çok etkileyicisin her şeyden sonra. Bulmaca mücadelesinin yarı noktasına ulaştın. Senden çok etkilendim. Genç. Şimdi bu beni senin neden aradığım, aradığıma getiriyor. Şehrin yerler arasında bir panik sezdim ve <clears throat> kendime daha fazla zamanım olduğundan merak ettim. Bugünün olaylarını anmak için küçük bir tatlıya ne dersin?
Noel mi?
Bugünün olaylarını anmak için küçük bir tatlıya.
Bugünün Noel'i
Bu tatlı ne olacak söylemeyeceğim. Ama tarçın mı karamel mi?
Karamela.
Mükemmel. Bu şekilde ben şunu yapayım. Aa, şimdi neyi unutuyorum ben? Aa, evet. Alerjik olduğum bir şey var mı insan? Aa, görüyorum. Sadece emin olmak istedim.
Kalek kalek malek o ne? <gasps> Piknik. Ne var burada, loot var mı?
Al çal
Çal çök. Çök hepsini çök. Altı can mı? Oğlum geri koyayım ben bunu.
La, sadaka olsun, ben de bir masa kendi koyayım hatta üzerine. Ne?
Harbi bu ne? Bakayım kitabımıza bakalım biraz. Canavarlara ne eklenmiş? Afrogit eklenmiş. <laughs> Bir de Vimsan.
<laughs>
Okey tamam güzel. Güzel. Beni bırak beni.
Kaç tane hiç ne kadar hiç ne olduğunu merak edersen kaç tane öldürmeye başladığını gösteriyor orada bu arada.
Ha.
Aha.
Sonunda insan yüzünü gösteriyor.
Oh shit. Burak, bunları üç tane dublaj sesi istiyor.
Yok ana. <laughs> Nasıl yapılmışlar? Kanka bu, bu ne yaşarken bu, bu ne yaşarken yok.
<laughs>
Sorun ne, insan şaşırdın mı? Aha, ne kadar da ilginç şekilde sonuçlandı olaylar. Efsanevi insan. Etleri içerisinde teknik olarak insanların etleri vardır. Yine de kaçacak hiçbir yer yok. Senin etli düşman. Çünkü biz doğruluğun sağlayıcılarıyız. Biz güçlü ve kudretliyiz. Aha, biz şanın simgesiyiz. Biz, biz, aha, biz...
Power Ranger.
Harabe şövalyeler. Senin katliamı fark edildi. Senin cani. Aha, ne korkunç. Ne iğrenç. Hem çok aptalca hem de çok mantıksızca bir katliam. Daha da ilerlemeni reddediyoruz. Doğru dediniz yoldaşlarım. Ve şimdi, şimdi, ha şimdi savaşmalıyız.
Ya ne oldu?
Gardını çek düşman.
Hadi bakalım. Koş.
Kanka bunları üçünü ayrı ayrı alıp böyle thumbnail'ın bir soluna bir ortasına bir sahne koyup kemiği arkadan böyle canavar haliyle kolaj bir şekilde koyup Ezgor'u öne koysam tuhaf mı durur?
Evet. <laughs> Hadi bakalım şimdi savaşa girelim. Karapes Kutler Balar. Karapes'tan dövmeye başlayalım o zaman. Şişko olan.
<laughs> Kanka bu ne?
Aha. Aha. Aa bu ne? Aha. Vur kafasına bir tane daha. Ölmüyor lan bu. Susun lan. Aynı saldırı. Bam kafasını.
He.
Aha. Aynı saldırı yapıyor.
A- anlamışsındır kanka. Kime vurursan o saldırıyor.
De aynı saldırıyı yapıyor bu.
Hı.
Ee bu ne ne anlamı kaldı bunu? Bam kafasına ve öldü.
Öldü.
Hadi bakayım. Tın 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 tın. Okey güzel. Şimdi buna vur. Bam. Bunun daha az canı olmalı. Yokmuş. <laughs> Ha, bu ne? Bir tane daha vur kafasına. Okey. Aynı saldırıları yapıyor bunlar ama. Bam.
Bunları döv kanka bunları. Döv gebert bunları.
Ben hiç sevmedim bu fight'ı.
Gebert.
Bam. Ölme zamanın. Öf be. Racon sal, anladın mı?
Bu hiç bakmıyor. Bana bile bakmıyor kanka o.
Harbi bize bile bakmıyor kanka, öyle bir şey bu.
Bu bir narsist bu.
Öl lan. Ne yapıyorsun? Vallahi kelebek saldırı. Bam. Bam.
Yani Nefse Block yerine mini boss olarak bunu koymuşlar.
<laughs> Kanka tamam da çok sıkıcı bu ya.
He, o, o konuda katılabilirim kanka. Burası sıkıcı biraz.
Bam. Ölmüyor da. Heh öldü.
İleride şey vardı. Mesela hatırlıyor musun bilmiyorum. İleride Zorba Fight vardı. Zorba Fight. Onlar, onlar biraz eğlenceli.
Zorba fight mı? Şimdi ben iki dakika bir Asgore arayayım ben flört.
Neydi ya? Tamam sen onu doğru mu duydum ben? Aman tanrım. Bu çok şirin. Gerçi ben senin için çok yaşlıyım çocuğum.
Ya sorun değil.
Belki bir gün senin yaşında özel birini bulabilirsin. Ancak orada kendinden çok emin gözükmüyordun. Hislerini zorlamamak en iyisi genç.
Ya oğlum hadi ki tekrar. Tekrar mı şey diyor?
Yani benim gibi bir şapşal yaşlıdan daha iyisini bulursun diyor kan şimdi.
Aa yapamıyorum kanka, bir daha yapamıyorum valla, ben ağlamaya gidiyorum, bırakıyorum ben oyunu.
Yani seni ararsan
Oyundaki tek amacım buydu. Ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
nereye gidiyorsun?
Gidiyorum ben, yok oyunu.
Geri, geri tırmanacağım yani.
Checkpoint alalım bari de canımız olsun. Evet. Hadi bile bile atlayalım. Şapka direkt çök.
Yani yok.
Çök. Beleş kullan. Aynen. Bak nasıl deli dehşet bir şey oldum ya. Hadi bakalım sağ mı sol? Ha, öl. Çünkü hak ediyorsun.
Bu güçlü bu arada var ya.
Bu mu güç? Allah. Bam.
<laughs> Mükemmel saldırı. Bam.
Öldüm ya. Ölmüşüm tamam.
Sağ mı sol mu?
Ya, ben de sağa git.
Sola git, sola, sola bak. Sağa git, sağ, <laughs> sağ, sağ.
Sağa git. Sağa boş ver. <laughs> O soldaki var ya kanka, ondan çekilmez o var ya o. Ha.
Bu çekilir mi sence?
Yarış marış diyorduk kanka orada.
<laughs> Bu ne oğlum?
Onun yeni şey kanka.
Bu ne kanka?
Yeni düşman.
Aa vur o zaman. Ölmedi. Ne oluyor? Bam. Bu ne oğlum? Kanka? Bizi kuru fasulye yapmaya çalışıyorlar buraya.
Hmm,
Bam. Aa, ne oluyor?
Oh, Benzerden daha yedin kanka az önce.
Ben, o ne? Lan bitki.
Kol.
Lan bitki. Öl lan.
Lan git. Hadi yürü git lan.
Hadi lan.
He.
Ölmüyor. Bam. İşte bu.
Çekilmez kanka orada. İnternetten bakayım mı ki dakika şuraya ya. Çekilmez orası.
Yok yok hallederim ben, sen rahat ol bırak. İzle bak, ezberliyorum şimdi. Çıkırt. Çektim fotoğrafı aklımda şu an. Hay.
Hadi Allah'ım lütfen. Hadi.
Let's go. Oğlum ben yaparım ya.
Hadi. Evet tamam.
Ben yaparım. Ben. Bu.
Evet, yani. Geldik yine buraya.
Kanka ne bileyim ben hangisi doğru.
Yukarı çıkıyoruz kanka. Ha. Dur, dur, dur. Orada yazıyor kanka dur.
Orta mor.
İlk önce gri, kırm ilk önce kırmızıya mor, sonra sarı ya da yeşil mor.
Orta mor sarı. Orta mor sarı. Orta mor sarı. Çok iyi. Ben puzzle adamıyım ya. Ben puzzle için doğmuşum. Oo geriden. Hadi bakalım. <laughs> Bu ne?
Allah. Bak burada taş sayısı var. Taş sayısına göre kanka.
bir iki üç yani. Aynen. bir iki üç. Çok iyi. Checkpoint, checkpoint. Let's go. Bu ne? Tuş bas. Telefon çalıyor.
Yine biliyorum. Yine selam insan. Arıyorum çünkü eee, senin şu haftada biraz bir sıkıntı çıkmış olabilir. Endişelenecek bir şey yok ama. Eminim ki bugünün yolculuğundan sonra eğleneceksin. Şimdi m, sormam gerekirse neredesin sen? Aa, bulmaca mücadelesini bitirdin. Eski şehre uzanan bir köprü yatıyor ileride. Ruin Home'un su kanalları ve kanalizasyonun üzerinden geçiyor. Birazcık ürkütücü olabilir ama yine de korkacak bir şey yok. Her zaman köprünün sapasağlam olduğuna emin oluyorum. İleride göreceğim seni.
Hadi bakalım.
Evet.
Demet Ak arabaya bin. Neredeyim lan?
Ha, şaka yaptım kardeşim. Şaka bir insanın
Aa, bir Nisan oyunu en başa geri dön. Köprü.
köprü var hocam.
Köprü. Köprü yaptı köprü.
Oynuyor.
Merhaba çılgın manken.
Ha, yine buluştuk velet. Beni hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım?
Çünkü bana yaptığını da unutmadım. Ah. Eğer Asgore seni korumak için burada olsaydı <laughs> bunun olmayacağına emin oldum. Yapmam gereken tek şey şehirde karmaşa çıkartmaktı. Ve seni tek başına bıraktı. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Oğlum bağırma gecenin köründe.
Sonunda istediğim yerdesin.
Aha. Ne yaptın? La ucube misin sen? Öldürsene beni niye? <laughs> Evet. Şapkamız da geldi. Dıdın dıdın dıdın. İçecek point. Bam. O zaman ne diyoruz Burak?
Ee, bu benden bu kadar. Devam için gelecek bölüm bekleyeceksiniz. Bir milyon like.